Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok uzun zaman önce yaşamış olan dinozorlardan bahsedeceğiz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Kral Diş belki de en ünlü dinozorlardan biridir. Kocaman dişleri ve güçlü bacakları vardı. O bir etoburdu, yani et yiyordu. Zırhlı sırt. Zırhlı sırtın sırtında büyük plakalar ve kuyruğunda sivri dikenler vardı. Bu dikenleri düşmanlarına karşı savunma amaçlı kullanırdı. O da bitki yiyordu. Üç boynuzun başında üç büyük boynuz vardı. Bu boynuzlarını kendini savunmak için kullanırdı. Üç boynuz, otoburdu, yani bitki yiyordu. Uzun boyun, uzun boynuyla tanınırdı. Ağaçların tepesindeki yapraklara ulaşmak için bu uzun boynunu kullanırdı. O da bir otoburdu. Hızlı pençe, hızlı ve çevikti. Küçük ama çok akıllıydı. Genellikle grup halinde avlanırdı. O da bir etoburdu. Dinozorlar milyonlarca yıl önce dünyada yaşadılar. Onların dünyası bizimkinden çok farklıydı. Dinozorları tanıdığınız için heyecanlı mısınız? Siz de bir dinozor olsaydınız hangisi olmak isterdiniz?